Arkadaşlar attık oltamızı. İyi bir vuruş var gibi. İnşallah. İnşallah bakıyoruz. Bekliyoruz. Attık oltalarımızı. Arkadaşlar güzel bir mıdıklı geldi. Aldık oltamızla. İşte güzel bir mıdıklı siftah yaptık. Yani buna ibikli de diyorlar. Bizim burada mıdıklı diyorlar. Güzel bir şey. Evet arkadaşlar, güzel bir mavi benekli güzel bir kaya balığı yakaladık. Bizim burada Hızlı Osman diyorlar buna. Hızlı Osman ama bunun esas ismi var. Şu anda aklıma gelmedi. Çok güzel bir balık. Müthiş. Rengi çok güzel. Harika. Müthiş bir balık arkadaşlar. Güzel. Herkese rastgele. Evet, bir mıdıklı daha geldi arkadaşlar. Çok güzel bir mıdıklı. Çapar ile harika bir mıdıklı geldi. Yani ibikli deniyor. Biz burada mıdıklı diyoruz. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Herkese selam. Oltası suda olana herkese rast gelsin.